Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu videomda son 16 turunu MSL'de Galatasaray'ı son 16 turuna çıkartmıştık önceki videoda. Şimdi son 16 turunun iki maçında oynayacağız. İlk başta Panathina ile onların sahasında bir oynayalım. Evet. Panathina vs Galatasaray maçı başlayacak birazdan. Haydi cimbom. Yenilmeyelim de. Radamel Falcao. Türk Telekom Arena'da gösterelim bunlara gücümüzü. Nagatomo. Şimdi tehlikeli. Bravo Lenzozi. Emre vurdu. Melodo. Moledo. Hult. Hult. Leto. Leto. Enzozi. Ryan Babel. Emre Akbaba. Şimdi pas Babel olmadı. Molins. Michael Leto topu aldı. Leto. Leto gidiyor. Luis Nomo. Corner. Sevgili seyirciler. Haydi cimbom. Orta. Gol. Sevgili seyirciler, gol. Corbello. Yapmayın be. Yenilmeyelim bu maçta. Yenilmeyelim abi ya. Haydi cimbom. Yapabiliriz. Haydi Falcao. Lemina pas hatası Leto. Eyvah. Durumumuz iyi gitmiyor ha. Bravo lan Michael. Anasını. Bravo lan Muslera. Muslera olmasa var ya. Galatasaray peh. Enzozi kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Emre Akbaba hayır. Bravo Muslera. Muslera. Ortaladı. İçeriye doğru Maicon. Biraz kasalım. Beni duymuyor olabilirsiniz. Biraz daha. Moledo. Molins offside'da. Hadi be. Maicon. Maicon uzaklaştırdı. Falcao. Reis. Reis. Eyvah. Bravo lan Nagatomo. İlk yarı 1-0 Panathinalı önde.
Haydi Cimbom. Falcao. Lemina. Melano haydi be babal. Oğlum ne oldu size? Miguel de Jong. Melano. Falcao. Hayır be. Haydi oğlum kornerden atabiliriz. Orta. Haydi be. La eğleneceğiz mi biz? Vurdu. Hayır be. Hani oğlum Cimbom. Hadi oğlum orta. Hadi be. Oğlum ne oluyor lan? Luyindama hayır. Şimdi mesaj geldi bu arada. Babel ortaladı. Gol! Gol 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 gol! Lemina attı. Lemina! Gol! Mario Lemina! Gol Lemina! Bravo lan Lemina! Adamın dibi. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Mesaja cevap vereceğim. Videoyu durdur. Devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi Falcao. Falcao. Babel hadi be. Gol attık be Lemina. Bravo Enzo haydi Cimbom. Terse aktaramadı. Şimdi pas. Bravo Miguel de Jong. Falcao. Tiholander. Tiholander. Korbolis. Bıraktı Mariano. Bravo. Bravo lan. Şimdi Emre 2-1 sevgili seyirciler. 2-0 demişim. Emre Baba. Gol yağmuru, gol yağmuru. Gol gol. Kuzenimden mesajlar gelip duruyor. O da video çekti. Onun kanalında abone olursanız sevinirim. Onun kanalına Gülistan Alperen kanalına dur diyeyim. Onun kanalında Turgut Ege şaka videoları çekiyor. Bazen bazen oyun videoları çekiyor. O benim kuzenim. Onun kanalına abone olmayı, bir de tüm videolarına like atın. Bir de Gülistan Alperen kanalına, bir de Alperen Çınar kanalına abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Çok güzel gol Emre Akbaba'dan. Nzonzi faul. Kendi sahamızda yeneriz biz bunları. Çeyrek finale haydi Cimbom. Eyvah. Rinaldi. Rinaldi, Rinaldi. Bravo, bravo, bravo Muslera. Direkten döndü Allah'tan.
Yoksa goldü. Bitir maçı. Hayır, son atak. Bitir lan maçı. Hayır. Hayır. Hayır, bravo Ramos'lara. Uzaklaştır. Bitti. Bitti. Yes be. Onların sahasında 2-1 geri dönüş. Geri dönüş. Lemina ile Öğretmen'in golleri. Reklam geçsin. Arkadaşlar şimdi reklam geçti. Gol. Bakalım. O Real Madrid yenmiş. Tottenham. Tottenham sen nasıl çıktın lan? Kulüp Brugge de yapmış. Şimdi kendi sahamızda alt etmeye gidiyoruz. Hadi be. Yeter lan bize. Ben şu an kaç gol yeterli? Yenilirsek yeterli mi bilmiyorum ki. Şu anda. Yenersek yeterli. O zaten %100. Ama yenilirsek biraz sıkıntı. Kaç kaç yenildiğimize bağlı. Emre son anda kaleci. Oğlum Türk Telekom Arena lan burası. Türk Telekom Arena'da bir şey yapamazsınız. Maiko dışarıya. Türk Telekom Arena'da daha yenemezsiniz lan siz bizi. Arkadaşlar burada ben yenilirsem ne diyeyim yani. Hiçbir söz veremem be. Falcao. Falcao kaleci. Ortaladı içeriye doğru. Hayır be. Vur, vur, vur lan, vur lan, hadi be. Hadi oğlum. Vur. Dedi, oğlum bir alamadınız lan topu. Diye. Leto. Leto. Luyindama bravo. Senden başka. Meledo. Niger Lejong. Radamel. Kaleci. Radamel Falcao. Ortaladı. Gol. Rahatladık artık. Falcao. Radamel Falcao. Gol be. Türk Telekom Arena'da yenilmeyiz. Türk Telekom Arena'da yenilirsek dislike atın lan. Evet lan, söz veriyorum. Bu statta yenilirsek dislike atın. Bu video için. Dislike atın. Bak. Radamel Falcao.
Stele. Yenilirsek dislike atacaksınız yani. Ben de yenilmemeye çalışacağım. Berabere kalırsak da dislike atmayacaksınız. Siz like'a abanın yine de ya. Abanın like'a. Arkadaşlar 100 abone olursak çekiliş yapacağım. Bu arada yarın kandil. Kandiliniz mübarek olsun hepinizin. Molins dışarıya. Muslera adam dışarıya. Kandiliniz hepinizin kandili mübarek olsun. Şimdi gol. Abi adamlar gol atıyor ya. Yapmayın be oğlum. Sıkıntılı oğlum, sıkıntılı lan. Haydi mob. Lemina. The terste. Oh. Bravo lan Lemina. Falcao al. Hadi be. Ne bıraktı? Radamel döndü. Al onu. Oğlum alın ya. Bravo lan Mariano. Terste. Babel vurdu. Olmadı. Babel. Enzozi. Molins. Molins. Nagatomo. Hayır hayır. Arkadaşlar çok tehlikeli lan. Çok zorlanıyorum ben. Yani oyunu hemen yükleyin. Hayır, bravo lan Nagatomo. Nagatomo bravo lan. Of, adama bak. Emre. Haydi oğlum. Oğlum ya. Oğlum bitir şu hakikaten maçı bitir. Oğlum bir gol daha atarsak rahatlarız. Dicim haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi bravo lan Mariano. Ve bitir, bitir artık, bitir, bitti. İnşallah şu anda şey yapmamız lazım. Biz onları 2-1 yendik, onlar bizde 1-1 kaldı. Vallahi bilmiyorum yani. Yani çıkmamız lazım. Çeyrek finale. Ve çeyrek finaldeyiz. Oo. O arkadaşlar. Çeyrek finalde önümüze çok zorlu bir rakip çıktı. Juventus.
Ne yapacağız? Juventus karşısında öbür videoda görürüz. Juventus karşısında öbür videoda görüşürüz. Oo, Juventus bizi bırakır oğlum burada. Ben daha Panathina böyle çok zorlandım. Arkadaşlar o zaman videonun daha sonuna gelelim. Juventus maçında iki maçta da Juventus maçında çeyrek finalde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Turgut Ege kanalına bir de Gülistan Alperen Çınar bu üç kanala bir de benim kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz.